Biz e, tabii ki hayatımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Bizim de kulağımıza geldi ama hani net bir bilgi bizde yok. E, mu- muhtemelen işte savcılığımızda veya emniyet birimlerimizde, jandarmamızda olabilir ama bizde net bilgiler yok.
Siz bir görüşme oldu mu? Yani valilik.
Yok, bize sadece yani belli bir tedbir alındığını söylediler. E, detayını bilmiyoruz yani arkadaşlar. Ya bilmek de istemiyoruz açıkçası yani. <laughs> Hani çok gerçekten anlamsız, şu anda hiç e, istenmeyen işler bunlar. Ben bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum hayırlısıyla, e, ama yine de teşekkür ediyoruz güvenlik alan.
İkametinizin yanında herhangi bir güvenlik önlemi var mı başkanım şu anda?
Yok yok, öyle bir öyle bir yok herhalde, genel olarak e, bölgede belki de arkadaşlar denetim ve kontrollerini sürdürüyorlar. Yoksa yani bizim e, bizim de böyle bir talebimiz olmadı açıkçası yani kesinlikle. Hani bizim güvenliğimizi alın, emniyetimizi alın gibi bir talebimiz olmadı. Sağ olsunlar Sayın Valimiz, e, Başsavcımız gelen bir istihbarat üzerine sanıyorum böyle bir karar almışlar. Arkadaşlar sağ olun.
Teşekkür.